Merhaba, ben estetik diş hekimi Ece Mutlu. Bugün sizlere diş hekimliğinde gülüş tasarımından bahsedeceğim. Gülüş estetiğinde dudak, diş eti ve dişler bir bütündür. Hangisinde sıkıntı varsa, hangisinde estetik olmayan bir görüntü varsa öncelikli olarak ona müdahale ediyoruz. Fotoğraflama ile başlıyoruz. Örneğin dişinizin şeklinden, formundan ve yapısından memnunsunuz ama dişinizin rengi sarı. Bu tarz bir durumda sadece beyazlatma tedavisi yeterli olmaktadır. Dişlerimiz temizlendikten ve arındıktan sonra ortaya çıkan kendi renginden memnun değilsek beyazlatma tedavisiyle tek seansta dişlerimizin rengini sekiz tona kadar açabiliriz. Düzenli bakım ve rutin kontrollerle dişlerinizin beyazlığını iki yıla kadar kullanabilirsiniz. Dudak asimetrisi ya da gummy smile dediğimiz gülerken diş etlerinin fazla göründüğü durumlarda botoks tedavisinden faydalanıyoruz. Eğer dişimizin şeklinden, formundan ya da yapısından memnun değilsek bu tarz durumlarda lamina dediğimiz dişin üzerine yapıştırılan çok ince porselenlerden faydalanıyoruz. Gülüş tasarımında sadece kozmetik ve dış görünüş güzelliği hedeflenmemektedir. Aynı zamanda ağız sağlığını ve hijyeni de desteklemektedir. Örneğin dişte doku kaybı çok fazla ise ya da diş etinin altına doğru inen kavitelerimiz varsa bu tarz durumlarda da porselen dolguyla estetik ve sağlam bir görüntü sağlamaktayız. Gülüş tasarımında bütüncül bir yaklaşımla diş hekimliğinin birçok uzmanlık dalından faydalanırız. Hastamızın dişlerinde yoğun bir çapraşıklık ya da yoğun bir aralanma varsa ya da çenelerimizde ileri ya da geri durma pozisyonları varsa bu tarz durumlarda ortodontiden faydalanıyoruz. Ortodontik tedavilerde ise seramik braketlerden ya da şeffaf plaklardan faydalanarak estetik bütünlüğü sağlarız. Gülüş tasarımının da diş eksikliklerinin de tamamlanması hedeflenmektedir. Diş eksikliğinin tamamlanmasında çoğunlukla implant tedavilerini tercih etmekteyiz. Çünkü implantlar orijinal dişimizi aratmayan, sağlıklı ve uzun yıllar kullanabileceğimiz bir tedavi seçeneğidir. Gülüş estetiğinin kişiye özel olarak tasarlanması benim için çok önemli bir kriterdir. Genel harmoniye uyum sağlamak ve orijinalliği korumak bu tedavilerde oldukça önemlidir. Herkese sağlıklı ve güzel gülüşler diliyorum.